9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 40 Cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 40, Sözel, 5, aşağıdaki parçalardan hangisi kültürel bir çatışmayı dile getirmektedir? A. Bir an sokağın iki ucuna ve karşıya bakındıktan sonra ses sahibinin belki de ısınmak için yürüyüp gitmiş olacağı kanısına vardı çünkü görünürlerde iri yarı bir delikanlıdan başka kimse yoktu. Delikanlı, evin önündeki parmaklığın üstüne tünemiş, tereyağlı ekmek yemekteydi. B. Nihayet rastgele bir kapıyı araladım ve içeride Raif Efendi'yi gördüm. Onu evvelden tanımıyordum. Buna rağmen masasının başına eğilmiş gördüğüm bu adamın başkası olamayacağını derhal hissettim. C. Halam, babamın yeryüzündeki tek akrabasıydı. Belki de bu yüzden birbirlerine huy, mizaç hatta sıhhat itibarıyla taban tabana zıttılar. Babam kanlı canlı, taş yese öğütür cinsten bir adamdı. Kainat onun için harman gibi savrulacak bir şeydi. Halam ise zayıf ve içine kapanıktı. D. Havuz, dökülmüş yaprak tabakaları altında görülmez olmuştu. Sonbahar denen mevsim ne hazin bir mevsimmiş. Bu, adeta yazın çürüyüşü, parça parça çürüyüp dökülüşü gibi bir şeydi. E. Annesi ve babası ona bir doğulu alışkanlığı vermişti. Fakat İstanbul'a yerleştikten sonra bilhassa dayısının ailesinden aldığı tesirler bambaşkadır. Tahsilini Avrupa'da bitiren dayısı ve kızları, Neriman'da Batı hayatına karşı cazibe uyandırmıştı. Cevap, E. 6. Bütün kalbimle zevkini çıkarmaya çalıştığım ilk yaz sabahı ile birlikte ruhumu harikulade bir neşe sarıverdi. Yalnızım, burada yaşamaktan da son derece memnunum. Burası tam benim yaratılışımdaki insanlara göre bir yer. Öyle mutluyum, huzur içinde yaşantıma öyle bir daldım ki sanatımın da bu durumdan fayda göreceğini umuyorum. Bu parçanın dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Coşku ve heyecana bağlı bir anlatıma sahiptir. B. İlahi anlatıcının bakış açısı vardır. C. Sade ve akıcı bir dil kullanılmıştır. D. Diyalog tekniğine başvurulmuştur. E. Mizahi bir tavır sergilenmiştir. Cevap, C. 7. Aşağıdaki parçalardan hangisi diğerlerinden farklı bir bakış açısıyla yazılmıştır? A. Babıali'den geçiyordum.
Bir kitapçının camlığında benimkilerden birisini gördüm. Çıkalı 5 yıl olmuştu. B. Hareketlerinde ve yürüyüşünde, kabul edilmiş bir mağlubiyetin iç burkan sessizliği vardı. Mutfağa geçti. Mangala ve semavere kömür koydu. C. Başımı çevirdim, ona baktım. Bunu yaparken romatizmalı kolumu zorlar gibiydim. Fakat içim birdenbire ferahladı, sanki yıllardır aradığım bir arkadaşımı bulmuştum. D. Radyoya gittim. Uzun dalga bomboştu, orta dalgada öyle. Uzun uzun esnedim. Kısa dalganın parazitleri arasında bir mucize çıktı. Bu enfes bir kemandı ve karımla daha nişanlıyken dinlediğimiz bir parçaydı. E. Yavaş yavaş yanıma yaklaştı. Gözleri tuhaf bir hayretle hafifçe büyümüştü. Birdenbire her şeyi anlayıvermiş olmasından korktum. Cevap B. 8. Üsteğmen Demir Çukurcalı, kol saatine bir göz attı. 05, 15. Sel sularından kuduza dönmüş Hantan çayının üzerinde donuk bir şafak söküyor. Öylesine donuk ki koyu kül rengine batık görünümü, aydınlatacağına karartıyor sanki. Şu kıvrıla büküle giden keçi yolu, ırmağa giden yol, şuraları, dünkü çarpışmalar sırasında Çinlilerden alınan siperler. Erat elinden geldiği kadar çeki düzen verip içine mevzilenmiş. 100 metre kadar ötelerinde pirinç tarlaları başlıyor, onların gerisinde ise yağmur perdesinden zar zor seçilebilen 306 rakımlı tepe, bugünkü hedef. Telsizeri, alay komuta yeriyle bağlantı sağlamak derdinde. Burası ateş, burası ateş, Kartal'ı arıyoruz. Tamam. 241. Piyade Alayı, 8 kilometrelik bir cephe boyunca 48 saattir Çinlilere saldırıyor. Solunda yerinde sayan bir Porto Rico birliği, sağında ise Amerikalı zencilerin 25. alayı, o da duraklamış. Bu parçanın yapı unsurları ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Olay, Çinlilere karşı verilen mücadele. B. Zaman, şafak vakti. C. Bakış açısı, hakim. D. Mekan, Porto Rico. E. Şahıs kadrosu, Demir Çukurcalı, Telsizeri ve Ordu Birlikleri. Cevap, D. 9. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 40 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.